Hadi bakalım, şu on bir kilometrenin üç dört kilometresi <clears throat> biraz zor olacak çünkü yolu bulmam gerekiyor. Kilometresi geçti gibi. Valla sağlam bir rampa. Şimdilik yol güzel görünüyor. Ee, dediğim gibi o kritik yer yoldan, yani bu yolun bitimi ile diğer yolun başlangıcına ulaşmak. Burada bir kapı varmış. Kapıdan geçiyorum şu an. Hayırlısı bakalım. Bir yere doğru. Gidiyorum, niye bilmiyorum. Daha önce benim gitmediğim şey. Daha önce az önce şurada bir yer gidiyordum. Oradan bayram ocağına dere içinden şu aşağıdaki diğer yola inmiş. Burada doğru. Evet, buradan Malgaç mutlaka görünüyor. <clears throat> Şöyle. Şimdi karşıdan gelen yeni yapılan asfaltı. Malgaç çevire gidiyor. Karşı biraz. Burada Malgaç emniyet koruması lazım. Malgaç bu sefer gözükmüyor herhalde. Evet, şu an sırtın sağ tarafına dönüyor. Merakla devam ediyoruz. Bu hatta Sarıçam, Cumayönü köyleri, Köşkün bağda olduğu köyler var sağ tarafında. Sol tarafında şey yok. Malgaç ve Malgaç tarafı. Bir de güvenlik köyleri var. Sırtın sağ tarafında. Evet, rüzgar santralleri görünüyor. <coughs> Tabii aklım bu arada doğru yolda mıyım diye.
İleriden yukarı gelecek herhalde. Buradan da manzarayı göstereyim size. Evet. Ovacık rüzgar santralleri diye geçen yer. H D T tam karşında. Evet, devam edelim ama bahçede bir bakalım nasıl bir yer. Evet, kapatmışlar ha. Kenarından geçiliyor şöyle bisikletle. Evet, kapının yanından geçtim.
Buradan yolun sonuna kadar gitmem gerekiyor. Şöyle biraz daha yol yürüyerek gideceğim herhalde. Kısmet. Orada sarı falan, ağaçlar hepsi görünüyor.
Kalktım. Devam ediyorum. Muhtemelen karşıda bu yol bitecek.
Evet, yol bitti yani. Yolun bittiği yerde çeşme yapmışlar. Arkasında da suyun geldiği depo kısmı olsa gerek. Şöyle bir gideyim. Evet, boru var burada. Suyu buradan çıkarmışlar köylüler. Cuma yeri ve bahçe sulama işinde kullanıyorlar. Şimdi bundan sonra bir yüz metre yükseleceğim yazılanlara göre. Şuradan da bir görüntü alayım. Şuradan devam ediyor işte. Evet, hadi bismillah. Ee, yolu buraya kadar açtığını biliyordum. Şu yukarıda bir şey var. Bir oraya çıkacağım. Evet, nereden? Şuradan çıkıp e, bisikleti taşımaya başlayacağım. Mesafe kısa gibi görünüyor ama yanlış görmediysem bu patika arkadaki yola gidiyor olması gerekiyor. İnşallah beni yanıltmaz. Evet, hemen çiçekler herhalde bunlar. Ve buradan devam ediyor. Yandan da gidiyor ama bu yol daha yüksek gibi sanki. Şu karşıdan geldim. Karşı tepeden. Bir çoban vardı. Çobana uğramadım. Koyunları vardı.
Galiba çıkacağım en yüksek nokta burası. Bundan sonra güzel bir iniş İnşallah beni bekliyor. Yol bu arkadaşlar. Sırt hattındaki diğer yola ulaşmam lazımdı. Böylelikle çok şükür ulaştım. Ama canım çıktı yani. Burası yayla. Oldukça güzel bir yer. Karşıda Malgaç Mustafa'nın yolları. Karadağ, Babadağ, Karıncalı, Madran da karşıda. Hepsi görünüyor.